Dedim Ahmet Ahmet Müftüoğlu'nun kirası.
Kimin? Yere çök yere.
Mutfaktan çıkmış.
Dip tarafta amirim.
Hı?
Dip tarafta. Yatak odası dip tarafta.
Sigara mı içtiler ki?
He?
Yangın buradan başlamış.
Evet abi, yatakta.
Yatak odası.
Ocak mı var, şey mi var?
Yani hala aşağı büyükten başlamış.
Şey var mı? Burada elektrik falan bir şey var mı? Priz mriz. Üçlü kablo falan var mı? Yok.
Yok. Yok şimdi amirim. Burada yok.
Zaten burada bir şey yok. Tamam, içeri soktunuz mu?
Burası soğutmayalım.
Fazla yatak var.
Zaten yananları aldık abi dışarı.
Daha yapabiliriz yani.
Kırıkkale Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak yine bir ev yangınına müdahale ettik. Evin yatak odasında yangın çıkmış. Yataktan. Duman çekildikten sonra gerekli tahkikat yapılacaktır efendim.